Çocuğu içeride tutacağız. Bırak sen.
Yok kalsın benimle ya. İşte ağlar kafa şişirir falan hallederim ben.
İçeride karşıdaki oda.
Tamam. Ya ben telefonu almamışım da yanıma. Kılıç Bey de saat başı haber verin demişti. Böyle fotoğrafını falan da atacakmışız. Seninki yanındaysa versene bana. Lazım olursa alırsın.
Tamam.
Eyvallah. Gel bakalım şöyle. Hoppala. Şimdi madem şimdi baş başa kaldık. Bir tanışalım seninle. Ben senin amcanım biliyor musun? Bir de bakayım.
Amca.
Oy amcasının aslanına bak. Senin adın ne?
Ateş.
Ateş. Ateş. Tamam şimdi tanıştığımıza göre şimdi söz dinleyeceğiz tamam mı? Heh. Sen burada kalacaksın. Güvende olmak için. Sonra ben gelip seni buradan çıkaracağım. Tamam mı? Bir yolunu bulacağım, seni çıkaracağım. Sonra beraber buradan gideceğiz. Tamam.
Bahar Hanım'ı odasına götürün.
Önce Baybars'la konuşmak istiyorum.
Ne dedin, ne dedin?
Babanla konuşmak istiyorum. Ne var anlamayacak bunda?
Ne konuşacaksın babamla?
Ona söylemek istediğim bazı şeyler var.
Tamam. Bir konuşayım, haber ederim sana.
Geldik. Ateş yanımda, bırakmayacağım.
Tamam. Benden haber bekle. Kimseyi arama. Kartal'a sakın yerimizi söyleme. Bir delilik yapmasın. Bu sefer bu meseleyi ben çözeceğim. Bana güven. Dediğimi yap Şahin.
Ya arkadaş, böyle de çok kalabalık olduk ama.
Az bile sayılırız. Adamları gönderdin. Ruşen'le Şesu da eve gitti.
Ya orası öyle de.
Ya hadi Mesut, hadi acele.
Kartal, oğlum tamam tamam gireceğiz de. Yalnız bana bakın. İçeride ben demeden lafa girmek yok ha. Bak bu İranlılar bildiğiniz tipler değil, başımıza iş almayalım ha.
Ya tamam Mesut, hadi hadi hadi.
Hadi.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cevan Bey'le sabah konuşmuştuk. Mesut ben.
Böyle buyurun.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Mesut.
Sabah konuşmuştuk. Bu akşam sınırı geçmesi için yardımcı olmanızı istediğimiz iki tane yolcumuz var da.
Polisten kaçacaklar. Doğru mu?
Cevan abi. Cevan Bey. Gözaltı kararı çıktı ama daha yakalaması olmadı. Hani bir an evvel bu akşam o yüzden acilen çıkması lazım.
Çimi git.
تو می‌شناسی آدمو، تو تصمیم بگیر. ولی به نظر من این یه کثافت کاری داره.
اگه پول دارن به ما چیز گوش.
Yani durumumuz biraz acil de.
Malume مشکلاشون بزرگه. پولاشینم نسبت به همینه حتما.
مشکل بزرگ نیست. عجله ایه. اگه به پوله اونم مهم نیست. هر چقدر بخواید می‌دیم. کافیه فقط شما مقدار رو بگید.
Lan oğlum sen Farsça mı biliyorsun lan?
Bir saniye abi. Ne kadar istiyorsunuz?
5 milyon.
Böyle bir pazarlık payı gibi bir şey oluyor mu?
Oğlum 400-500 dese çıkacak mı sanki para ya?
Para üstü verebilir misiniz?
Nasıl?
Benim üzerimde o kadar yok.
Lan oğlum benim zamanı değil, manyak mısın?
Geçmiyorum.
Aha.
5 milyondan fazla eder bu. O yüzden tekrar soruyorum. Para üstü verebilir misiniz?
Abi biz bu adamın her istediğini yapmadık mı? He? Paraydı, puldu falandı filandı. Araba nerede?
Oğlum bir sakin ol. Hallediyorlardır lan.
Zamanında halledemezlerse bir manası yok.
Sen hep böyle misin ya?
Nasıl?
Karamsar. Hayır bu kadarı hasta eder insanı. Ondan diyorum.
Dediğiniz saatte dediğiniz bir araç gelecek misafirlerinizi almaya.
Eyvallah.
Ha?
Eyvallah.
Ha işte.
Arıyor dakika. Efendim?
Kılıç Bey her şey hazır mı diye soruyor.
Hazır, hazır. Söylediğim yerde Ömer'le de çocuğum ve karımla beraber bekleyeceksiniz.
Yalnız geleceksin.
Yalnız geleceğim.
Ne düşünüyorsun?
Sonunda bir şerefsizlik yapacaklar da ne yapacaklar onu düşünüyorum.
Bizi görmemesi lazım ha. Yalnız olmadığını fark etmemeli.
Yok zaten sizi girişe yakın bir yerde bırakacağım. Allah aşkına sesinizi bile çıkarmayın, nefes bile almayın. Bana bir şey olursa da Bahar'la çocuk size emanet.
Aha. Şahin şerefsizi bir sen eksiktin.
Yapma yapma. Aç Şahin'in telefonunu.
Ne diye açacağım telefonunu?
Ben yardım istemeye gittim Şahin'e. Aç.
Oğlum kimseye yardım etmez o. Bu senaryoyu 50 kere gördük. Arkamıza durursa bıçaklamak için durur bu.
Aç şunu.
Kartal. Benim.
Bahar. Bahar. Bahar iyi misin? He?
Ne oldu?
Bahar'dan haber geldi.
İyiyim iyiyim. Merak etme iyiyim.
Şahin yanında mı?
Değil. Yani yanımda ama şu anda değil. Telefonu bende.
Tamam ne istedilerse yaptık, geliyoruz zaten oraya doğru.
Yanında kim var?
Var var, herkes burada, herkes burada. Çetin burada, Efe burada, Mesut burada. Bir şey olursa diye geliyor onlar.
Gelmesinler Kartal. Yani Yeşim'e ne yaptıklarını tahmin ediyorum. Aynısını bize de yaparlar. Ateşle bana. O yüzden kimse gelmesin sakın. Zaten bizi getirmeyecekler.
He?
Evet. Senin bir hata yapmayacağından emin olana kadar bizi burada tutacaklar. O yüzden lütfen ne diyorlarsa harfiyen yap, tamam mı? Baybars'a güvenemeyiz Kartal. Yanında kim varsa buraya gönder. Bizi alsınlar. Ateş buradayken olmaz. Tamam mı?
Tamam sen bana konum at.
İnternet çekmiyor. Tam konumu bilmiyorum ama...
Telefon eski, interneti yok. Riva kavşağını geçtikten sonraki depolardan birindeyiz.
Riva kavşağını geçtikten sonraki depolardan birindeyiz.
Tamam. Kim varsa sana gönderiyorum ben. Sen sakın korkma, tamam mı? Sakın korkma.
Ben hiç korkmuyorum. Sen de korkma, tamam mı? Sana bir şey olmayacak. Biliyorum.
Kocan sözünü tutmuş. Gidelim.
Ne diyorsun?
Ne diyorsa yapacağım.
İyi de arkadaş biz seni şimdi nasıl yalnız bırakacağız ya?
Abi çocuğumla karım bırakmayacaklarmış. Ne yapayım?
Tamam, tamam peki tamam. Hanım ne diyorsa o eyvallah tamam.
Daha önce de böyle olmuştu.
Ne demek o?
Ya sen buna bakma, yine bir şey söyleyecek. Dedim karamsar bu.
Hayır oğlum, tam aksini diyorum. Daha önce Bahar'ı dinlemediğimiz zaman hata yapmıştık. Belki bu sefer dinlersek.
Ben kraliçeme güveniyorum. En karanlık zamanda bile yolunu bizden daha iyi görür o.
Tamam o zaman biz Riva'ya.
He he he. Riva kavşağını geçince depolar dedi. Siz oraya bakın, o iş sizde. Yalnız sen Kamillere haber ver.
Tamam.
Sen de Şesu'yla Ruşen abi haber ver. Kaç kişiler bilmiyoruz. Kalabalık olalım, tamam mı? Bu Baybars'la kılıç işi de bende.
Ailem size emanet.
Ailemiz kardeşim, ailemiz.
Eyvallah. Hadi.
Hadi.
Alo Şesu. Ben şimdi sana konum atıyorum. Sen Ruşen abiyi de ara, haber ver.
Kamil.
Bahar'la Ateş bizi bekliyor.
Herkes toplanın.
Yoklar hala ortada.
Gelecekler, başka şansları yok.
Siz ne yaptınız?
Geldi herkes, varmak üzereyiz, az kaldı.
Efe.
Ha.
Dikkat edin.
Eyvallah. Gözün arkada kalmasın, alacağız onları. Sen de dikkat et.
Heh. Bak buradan başlıyor depolar.
Güzel. Biz de başlıyoruz o zaman.
Efendim Efe?
Şesu, ilk depoya biz gidiyoruz.
Tamam. Biz diğerine bakacağız. Mesutlar da öbürüne bakacak o zaman.
Tamam, hadi eyvallah.
Tamamdır.
Şesu var. Bak Efe'nin dediği gibi unutma. Aksiyon yapma başımıza.
Ya tamam Ruşen Aga hiçbir şey yapmayacağım. Bakacağız sadece. Tamam beyler siz arkadan girin. Bakın tetik olun hadi.
Burası değil. Burası değil. Arabalara, arabalara.
Karavanda Ruşen Aga. Normal çalışan bunlar.
Yürü hadi.
Hadi.
Kaldır ellerini. Temiz.
Hayırlı akşamlar Kartal. Büyümüşsün ama bakışların hiç değişmemiş.
Senin de
Abi bırak, bırak gözünü seveyim. Abi bırak. Olur bak. Abi yalvarırım bırak. Abi ne olur.
Ne oluyor lan? He? He. Sen bizi magazine maskara mı edeceksin lan?
Yok abi biz sizi çekmedik ki yeminle.
E o zaman hala korkuyorsun sen benden.
pek sayılmaz. Daha ziyade sen benden korkuyorsun gibi artık. Baksana, tek kişinin karşısına bu kadar kalabalık geldiğine göre.
Sana güveneceğimi düşünmüyordun herhalde, değil mi?
Doğru. Ben de sana güvenmemekle iyi yapmışım.
Ne demek şimdi o?
Neredeler? Getirmemişsin onları. Hı? Anlaşmayı bozdun demek ki.
Yani çok bozdum demeyelim de.
Bahar!
Ne o? Beklemiyordun galiba.
Bahar!
Korkma Kartal. Korkma.
Güzel. Güzel. Ne? E o zaman vaktidir.
Hiç heveslenme. Oğlum almadan o tekerlerin hiçbiri dönmez.
Yanılıyorsun Kartal. Benim anlaşmam öyle değildi.
Bahar! Kılıcı getirin!
Bahar.
Gitmek kolay. Ya sonrası?
Bahar.
Silebilir misin sende kalan
Devam et.
Bahar.
dudaklarımın nemini?
Benimle kal. Bahar buradayım bak.
Atamazsın biliyorum.
Buradayım ben. Kal burada benimle. Bahar. Bugün bitmedi ki daha. Daha bugün bitmedi ki.
Sende solan yüreğime silebilir misin sende kalan
Seni seviyorum, çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
dudaklarımın nemini atamazsın biliyorum. Senle solan yüreğime ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini.
Bahar.
Ver bana düşlerimi, ver bana.
Bahar. Bahar. Bahar.